Arkadaşlar bugün Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde bulunan Barel Bağ Evi'ndeyiz. Birçok arkadaşımızın merak ettiği bir bağ evi burası. Hep birlikte şimdi gezelim bakalım nasıl bir yer bizi bekliyor. Böyle bütün e, üzümlere isim vermişler. Mesela Melis Yakupoğlu Bağı. Burada değişik değişik isimler var. Şöyle uçtan buca. Böyle bir sürü bağ var. Hatta şöyle biraz yaklaşalım. Bakın. Güzel güzel üzümler. Yürüyüş yolundan dümdüz yürüyoruz. Araç içinde otopark alanı mevcut. Yürümeye devam ediyoruz. Mesela erik ağacı diye belirtmişler mürdüm eriği. Bu erik ağacı. Şurada da incir ağacı. Ve badem ağacı. Bakın hep bademler var. Şöyle hatta daha yakın görünür. Evet, yürüyüş yolundan artık mekana ulaşmış bulunuyoruz. Şöyle çok güzel görseller. Güzel tasarım yapmışlar. İyi de ağacımız. Tasarım güzel. Çok güzel bir traktör. Ee, burada bir işletme var. Ama rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Onun haricinde e, giremiyorsunuz. Yani ya da boş yer olması lazım. Ama çok güzel bir yer. Şurada da fotoğraf çekilebileceğiniz değişik yerler var. Arkadaşlar kaçaktan yer bulduk. <laughs> Şu an fıçı olan yerlere oturduk. Burada şarap tadacağız.
Mantık olarak. Her şey
Q R kod üzerinden sipariş veriyorsunuz. Şimdi veriyoruz. <laughs> Çok nezih ve romantik bir yer. Herkesi bekliyoruz. İşte evet, şaraplar geldi. Şöyle kadeh şarap aldık. Bir kadeh şarap yüz yirmi T L. Ama çok güzel bir ortam. Tavsiye ediyorum yani. Gelebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Barel Bağ evini terk ediyoruz. Şöyle çok güzel oturma yerleri var burada. Bağların arasından gelip şarapları tadıyorsunuz. Fiyatlarda kadehler işte yüz yirmi yüz elli arası değişiyor. E, şişelerde dört yüz beş yüz lira arası ama güzel bir yer, gelebilirsiniz. Şöyle yürüyüş yolları var. Buradan yukarı doğru beton bir yol yapmışlar. Bağ evinin, e, bağın girişine doğru yürüyoruz. Otoparka geldik. Barel Bağ Evi tanıtım videosunun sonuna geldik. Çok keyifli bir gündü. Bir sonraki videolarda görüşürüz gençler. Hoşçakalın.